Bugün Bahçeşehir'de İyi Gelecek Elçilerimizden Özlem Hanım'ın evine misafir oluyoruz. Onun mutfağını yenileyeceğiz. Şimdi girelim, eski mutfağını bir görelim. Bakalım nelerde yenilik yapacağız. Merhaba.
Meltem Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba Ata.
Buyurun lütfen.
Nasılsın?
10 yıllık evliyim. 2 çocuk annesiyim. 2,5 yıldır da İyi Gelecek Elçileri üyesiyim. Sosyal medyada Migros'un mutfak yenileme ile ilgili programını duyunca ben de başvurmak istedim. Bugün Selma Hanım ve Meltem Hanım'ın mutfağımda neler yaptığını ve ne gibi bir değişim olacağını merakla bekliyorum.
Bir günde bir mutfağı yeniliyoruz. Bugün Özlem Hanım mutfağını yeniliyoruz. Selma'cığım neler yapacaksın?
Evet, bugün Özlem Hanım'ın mutfağına geldik yine. Bugün iki renk çalışma yapacağız. Beyaz ve antrasit renkleri kullanacağız. Kulplarımızı değiştireceğiz. Özlem Hanım fayansları desenini çok beğendiği için değiştirmek istemedi. Bizce de çok güzel. Tezgahımızda bir değişiklik yapacağız. Folyo kaplama yapacağız burada. Böyle bakalım neler olacak, Özlem Hanım'a güzel bir sürpriz hazırlayacağız yine.
Merak ediyor musunuz neler olacak diye?
Çok merak ediyorum.
Ama süreçte yanımızda olmayacaksınız. Sizi 7-8 saat mutfaktan uzak tutacağız.
O zaman ben bir çıkıp dolaşayım.
Olur, tamam. Biz de işe girişelim değil mi Selma'cığım?
Hadi bakalım.
Selma'cığım bugün ben de yardım etmek istiyorum sana.
Çok teşekkür ederim. Birlikte daha kısa sürede inşallah tamamlayacağız.
Peki nelere dikkat edeceğiz boyayı kullanırken?
Şimdi önce boyamı açmadan iyice çalkaladım birbirine karışsın diye.
Hı hı.
Ondan sonra birinci katta hafif sulandıracağız. Şimdi bazen dalgalanma oluyor diye şikayetler geliyor. Aslında tamamen bu sürüş şekliyle alakalı. Boyada bir sıkıntı yok. Zaten tüm yüzey boyalarını kullanıyoruz bu çalışmada. Fırçamızı arada suyla rahatlatırsak fırçanız kuruduğu zaman dalgalanmaya sebep olur.
Öyle mi?
Evet. Diyelim ki dalgalanma oldu. Nasıl düzelteceğiz? Hiç panik yapmıyoruz. Hafif bir zımpara yapıyoruz. Üstüne tekrar ikinci katımızı suyla rahatlatarak sürersek hiç sıkıntı kalmıyor. Şöyle alıyorum boyamı. Şu şekilde boya kabımda rulomun her yerinin boya almasını sağlıyorum. Şimdi ben senin için bir kere gösteriyorum çalışmayı. Kulpları söktükten sonra tekrar zaten boyayacağız rahatça. Bu şekilde önce sürüyorum, daha sonra üzerinden hafif ütüleme yapıyorum. Çok bastırmadan ki işte hani o bizim izlerimiz kalıyor ya arada.
Evet.
Mesela şöyle düşün.
Şuradaki izler var ya, bu ikinci katında daha az olacak.
Evet.
Belki hiç kalmayacak. Bunu da kaybetmek için üzerinden hafif bir ütüleme, yani çok bastırmadan bak şöyle yaptığımızda iz kalmıyor.
Ben ütüyü çok severim. Sen ütüleme deyince benim şimdi jetonum düştü.
<laughs> Süper o zaman.
Tamam, bu boya işini anladım. Süper oldu.
<laughs>
Bir tarafta online ders, diğer tarafta Selma ve Meltem'in mutfaktaki işleri. Neler olacak çok merak ediyorum gerçekten. Çocuklar dersteler, Selma ve Meltem mutfaktalar. Ben kaçıyorum o zaman, dönüşte görüşürüz.
Bahçeşehir'de Özlem Hanım'ın evini yeniledik enerjisi. Neden? Çünkü mutfağı değişti. Mutfağı değişen evin enerjisi de değişiyor. Şimdi onu çağıracağız. Harikalar yarattın. Tebrik ediyorum.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet. Çok merak ediyorum.
Hepimizin ellerine sağlık.
Evet. Hepimizin eline sağlık.
<laughs>
Çok merak ediyorum. Bakalım Özlem Hanım görünce ne düşünecek?
Bakalım.
Özlem Hanım buyurun.
Aa, burası benim mutfağım mı? Çok güzel olmuş gerçekten. Ellerinize sağlık. Çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Mutfağımdaki değişime gerçekten inanamadım. Bu kadar kısa bir sürede Selma Hanım ve Meltem Hanım'ın yaptıkları inanılmazdı. Çok beğendim. Ellerine sağlık. İyi Gelecek Elçileri ve Migros'a çok teşekkür ederim mutfağımı yeniledikleri için ve bana bu şansı verdikleri için.
Neler yaptı Selma'ya bir soralım. Sizin mutfaktan bambaşka bir hale dönüştü.
Evet, çok şahane bir mutfağımız oldu. Neler yaptık? Mutfağımızın renklerini beyaz ve antrasit kullandık. Daha önce ahşap ve kemik rengi, kirli bir renk vardı. Antrasit ve beyaz kullandık. Kulplarımızı değiştirdik. Tezgahımızı folyo kaplama yaptık, değiştirdik. Çok güzel oldu.
Ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
Yepyeni bir mutfak oldu.
Aynen öyle.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Migros'un da size yine bu yenilenen mutfağınıza bereket enerjisi için hediyeleri var. Onları da güle güle kullanmanızı diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ve bulaşıklarınızı da rahatlıkla temizlemeniz için Fairy hediye ediyor size Migros. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Siz de mutfağınızı yeniletmek istiyor iseniz, Migros Şahane Mutfaklar'la sizi ziyaret edip mutfağınızı yenilememizi istiyor iseniz, İyi Gelecek Elçilerimize katılın, üye olun. Sosyal medyadan bizi takip edin, başvurunuzu yapalım. Gelelim sizin de evinizi yenileyelim. Hoşça kalın.